Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'da gördüğüm arkadaşlar. Bu kamera biraz fazla yaptı. Bir kamera tutabilir mi? Şşt. Telefon tutabilir misin? Yıkılıyor. Tutsana, arkadan şeyi destekle, aleti destekle.
Hayır. Ben böyle tutayım sen.
Deney videosu yapacağım. Hı. Arkadaşlar bu e, şeyi YouTube'da gördüğüm böyle bir video. Şu kadar arkadaşlar çok az bir su bırakıyor şeyin içinde. Şeyi içine hava üfleyip kıvırıyorlar ve bir anda bırakınca şeyin içi duman donuyormuş arkadaşlar. Duman oluşuyormuş. Bakalım gerçekten oluyor mu deneyelim arkadaşlar. Suyun çoğunu bu bardağa boşaltacağım. Biraz önce deney videosundan kaldı arkadaşlar. Kola ve limon videosundan.
Çek kolunu. İzliyorum, çek kolunu.
O videonun da e, şu anda şeyi linki yorumlarda arkadaşlar. Şey açıklama kısmında arkadaşlar. Biraz yere döktüm ama arkadaşlar şu kadar yeter bence. Su içine üfle- üfleyecekmişiz arkadaşlar ve kapağını sıkıca bağlayıp kıvıracakmışız ve bir anda bırakınca duman, duman oluşacakmış. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Deneyelim. Tamam, yapamadım. Ya ben oturamıyorum.
Bu galiba doğru.
Deneyelim arkadaşlar. Bunun kolonyalı versiyonu vardı. Onu da denem, denememi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Deney veya deneme diye. Çünkü sizin isteğinizde doğru hareket edeceğim ben arkadaşlar bu kanalda. Bekleyelim arkadaşlar. Biraz oldu gibi ama. Hadi arkadaşlar bakalım. üç, iki, bir. Eğer gerçekten olmazsa, yani olacağını düşünmüyorum, gerçekten olursa kanala mutlaka abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu kanalda yeniyim. <clears throat> Ve sizlerle beraber büyümek istiyorum. Hadi bakalım, bakıyorum. üç, iki, bir. Olmadı. Olmadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Tekrar deneyelim. Belki yanlış yaptım.
İçine üflesene.
Ama muhtemelen arkadaşlar elektronik sigara buharı falan üflemişlerdi içine. Ve videoda pek belli olmuyordur. O bölünen anı saniyesinden salisesine kadar bölüyorlardı arkadaşlar. O yüzden belli olmuyordur. Kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Eğer bu tür bir video görürseniz asla ama asla inanmayın arkadaşlar. Zortingen. Olmadı arkadaşlar. Bu video Zortingen. E, videom bu kadar arkadaşlar. Videomu bu kadar, e, videomu beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı ve kanalıma e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Bu tarz videolara kaçmamak için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarzda e, böyle deneyleri denediğimiz, e, gerçekliğini sorguladığımız videolar çekmeye devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.